Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Kinder Sürpriz Yumurtanın Maxi'sini açıyoruz. Hazırsanız açalım.
Evet arkadaşlar, diğer sürpriz yumurtamızda bu karakterimiz çıkmıştı. Şimdi bundan ne çıkacak acaba? Hadi açalım.
Yırttım.
Arkadaşlar böyle açıyoruz. Ben yardım edeyim mi?
Açtım.
Ben
Arkadaşlar çok ses geliyor bakın. Taktiğimi uygulayacağım. Aa!
şöyle yapalım, gel.
Aa! Taktiğimin aynısı.
Kocaman. Kocaman arkadaşlar. Şöyle kenara koyduk.
Açar mısın anne lütfen?
Dur ben açayım.
Tamam abi.
Açabileceğim mi ki? Çok sert.
Evet. Anne.
Arkadaşlar hemen annemi açıp geliyoruz.
Arkadaşlar hemen açıp geldik.
Aa arkadaşlar, benimkinin farklı bir figürü çıktı.
Kaykay mı ne sürüyor?
Hay bu neydi ya ismi?
Scooter.
Piyano, piyano.
Ha evet.
Piyano, evet.
Bu da şarkıcılardan. Arkadaşlar abime bu çıktı, bana da bu çıktı. Aynı seri ikisi de.
Evet arkadaşlar böyle çıktı bize böyle. Bana mavi olanı çıktı. Kardeşime ise piyanist olan yeşili çıktı. Hemen bunu yapıp geliyoruz arkadaşlar.
Yardım eder misin abi?
Nasıl yapıştırayım?
Üstüne yapıştıracağım. Çok güzel kokuyor. Açık mı bu? <laughs> Ben kokuyor sanırım. Ama çok güzel kokuyor. Abi.
Oo bak şöyle oluyormuş.
Biri bir.
Arkadaşlar bakın yaptık. Böyle çok güzel.
Çevirince rock da yapabiliyor.
Evet. Bakın.
DJ şeyleri gibi.
Şöyle arkasında da böyle piyano şeyi var. Çevirip kullanabiliyorsun arkadaşlar böyle.
Çalma yeri.
Bakın çok güzel. Seriden devam ediyoruz. İnşallah tüm seriyi toplarız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz.